Yakışıklı pozlar vereyim. Hepinize merhaba. Bugün Relive N1'imizin destek aküsünü değiştiriyoruz. Bildiğiniz gibi bu aracın destek aküsü çok kötü ve bundan kaynaklı birçok sıkıntı geldi bize. Bunların en büyük çözümü de gördüğünüz gibi LiFePO4 akümüz. Aleykümselam. Şimdi öncelikle gerekli malzemelerimiz arkadaşlar. Düz tornavida, 10 anahtar, mümkünse cırcır, 8 anahtar ve 13 anahtar. Bunları hazırladıktan sonra cam sileceğini oraya koyabiliriz. Şöyle. Ve tabii ki en önemlisi, olmazsa olmazımız 12 volt yaklaşık 50 amper veya 40 amper LiFePO4 akümüz. Bunu da bana özelden ulaşıp yaptırabilirsiniz veya Mehmet abiye ulaşabilirsiniz. Bunun yaklaşık maliyeti de şu anda 10-12 bin lira arasında arkadaşlar. Güncel fiyatlara göre değişmektedir. Bu videoyu 2 sene sonra izleyip de 12 bin lira niye şimdi 20 bin lira diyorsun vesaire vesaire gibi muhabbetler olmaması açısından güncel fiyat bilgisini bizlere ulaşarak alabilirsiniz. Şimdi nasıl yapıldığına geçelim arkadaşlar. Bu aküyü değiştirmezseniz aküden kaynaklı çok sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ben bile kendi aracımda şu anda değiştireceğim. Aküyü Bluetooth'lu kullanacağım. Tabi Bluetooth olmaya da bilir. Bluetooth olmasının en büyük avantajı nedir abi? Bluetooth olduğu zaman siz eve çıkmadan önce uygulamaya girip, mesela açıyoruz abi uygulamayı. Hemen gösterelim size canlı olarak. Burada Smart BMS uygulamasına giriyorum.
Dur.
Local Monitoring. Burada gördüğünüz gibi Relive N1. Hemen geldi. Şu anda akünün şarjı %98 diyor. 42 amperlik bir pil yapmıştık. Şuradan ayarlara girdikten sonra bizde şifre isteyecek. Ah, tamam, şifresi değiştirilmiş. Şu anda müşterimize yaptık bunu. Şifre isteyecek. Şurada gördüğünüz gibi şarj MOS ve discharge MOS var. Bunları kapattığımız zaman araba hiçbir şekilde 12 volt şarj ve discharge yapmayacak. Biz de ondan dolayı onları kapatıp evimize çıktığımız zaman arabada 12 volt akü olmayacağı için arabayı hırsızlara karşı da korumuş olacağız aslında bir nevi baktığınız zaman. Aküyü şarj ve deşarja da kapatmış olduğunuz zaman tamam, uzaktan kumandayla açamazsınız ama manuel olarak açabilirsiniz. Olası bir durumda alarm vesaire ötmez. Tabi bunlar size ait, bu sorumluluk size ait. Örnek veriyorum, kilometre göstergesi sıfırlar mı sıfırlamaz mı onu bilemiyoruz. Çok olası ekstrem bir durumlarda olabilir.
Kilometre göstergesi sıfırlayacaksa zaten şimdi aküyü söktüğümüz zaman kilometre gene sıfırlar.
Ya işte uzun süre durduktan sonra belki hafıza sıfırlar mı?
Zannetmiyorum ya. O sıfırlamaz ya.
Tabi onların hepsinin riski size ait arkadaşlar. Biz denemeyi düşünmüyoruz öyle bir şeyi ama sizler de deneyip gözlemleyebilirsiniz kendi aracınızda. Benimki çünkü 15-16 bin kilometreye yaklaştı. Ben kilometrenin sıfırlanmasını istemiyorum şu anda. Tabi denenebilir, sıfırlayacağını düşünmüyorum.
Yok yok, sıfırlamaz ya.
Ben de sıfırlayacağını düşünmüyorum ama denenebilir.
Yani o taktıktan sonra bakar söyleriz ya.
Evet. Evet. Sizler de göreceksiniz zaten şimdi işlemleri. Hemen işlemlere geçelim kısaca.
Hareketi gördün mü?
Evet, adamsın. Şimdi arkadaşlar öncelikle beyni sökmemiz gerekiyor.
Şu şeyi söyleyelim mi? Şu akümüz alt tarafta arkadaşlar. Şu arada aşağıda.
Evet.
Hatta şöyle şuradan gözüküyor şöyle. Ona ulaşabilmek için bunu sökmemiz lazım değil mi reis?
Evet. Orijinal aküyü de hemen gösterelim. Şöyle Mehmet abi sen de gel.
Şöyle elimizde bir tane de orijinal akümüz var. Şu da elimizdeki orijinal akü.
Sen
Daha önceden farklı bir araçta değiştirdiğimiz akü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi İstanbul'da şu anda kar yağıyor. Karda kışta, evet.
ulan tam kar yağıyor dedik, kar durdu lan. <laughs> Demin lapa lapa yağıyordu. Gerçi az yağıyor da.
Karda kışta sizler için video çekiyoruz. Abone olmayı unutmayın. Mehmet Balon 58 ve YouTube. YouTube ne? Zaten YouTube'dayız.
<laughs> Evet arkadaşlar, benim kanalıma da abone olun.
Enes Umur Kaptan Test. Abone olmayı unutmayın. Şimdi işleme geçiyoruz arkadaşlar. Dikkatli olun arkadaşlar bu işlemleri yaparken. Biz tecrübeli olduğumuz için sorun yaşamayız ama sizler de dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Düz tornavidayı aldıktan sonra arkadaşlar turuncu soketin şurada kırmızı bir ucu var. Kırmızı ucu böyle geriye çektiğimiz zaman tak sesini duyduk zaten. Bütün soketlerde aynı işlemi yapacağız. Burada 4 tane kırmızı soketimiz var. Şöyle açıyoruz bunları tek tek. Gördüğünüz gibi tak sesi geliyor zaten. Şöyle şimdi şunu da açacağız. Biraz dikkatli olmanız lazım çünkü bazıları çok sert. Dördüncüyü de açıyorum. Şu an 3 tanesini açtım.
4 tane bir soket vardı bunda.
Toplamda 4 tane soket var. Dördünü de açtım arkadaşlar şu anda. Soketleri nereden söktüğünüzü karıştırmayın. Bu konu hassas.
Bu tarafta bir tane var zaten, değil mi?
Şimdi soketi sökmenin yöntemini gösteriyorum arkadaşlar size. Şurada gördüğünüz kırmızı olan tarafa bastırıyoruz. Kırmızı tarafa bastırıp soketi geriye doğru çekiyoruz. Çektikten sonra burada ön tarafta bakın şurada push yazıyor. Why pushed why. Şu push yazan yere basıyoruz. Push yazan yere bastıktan sonra öbür elimizle tekrardan soketi oynatarak çekeceğiz ve soket çıkacak. Şöyle. Çıkmadı. <laughs> Tabi biraz sert çıkıyor. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Buraya bastıktan sonra şuraya bastırarak çekeceksiniz. Sonra buraya bastırmanız gerekecek hafiften. Yani tekrar gösteriyorum sizlere. Şöyle bastırarak çektiniz geriye doğru. Bir tık çıkınca buraya bastıracaksınız. Öbür tırnak da açılacak. Bakın sizlere gösterelim tırnağını şöyle. Buraya bastığınız zaman buradaki tırnak açılıyor. Sonra buraya bastırdığınız zaman buradaki tırnak açılıyor. Sistem bu yani. Bu da 220 kablosu arkadaşlar. Nötr, faz, toprak. Basit sistem yani. Ama dikkat edin. Çarpılmazsınız, korkmayın.
Ne olmaz?
Çarpılmazsınız, korkmayın. Çarpılsaydım ben şimdiye kadar çarpılırdım zaten.
Cin olmadan adam çarpıyor diyorsun.
Evet.
Bu kaç voltu? 96 volt, kolay kolay adam çarpmaz zaten ya. Bir şey yapmaz yani.
Sadece adamı öldürür, süründürür yani.
Eli hassas olanlar, ince, derisi ince olan yerlere dokununca.
<laughs> Eldiven kullanmanızı tavsiye ediyoruz bu arada.
Evet, senin eldiveni nerede bu arada?
Yani dediğimi yap, yaptığımı yapma.
<laughs>
Şöyle soketleri sökmeye devam ediyoruz arkadaşlar.
Görebiliyor musun sen şöyle?
Evet, şöyle gördüğünüz gibi zaten. Bakın arkadaşlar, şu en alttaki iki soket birbirinin aynısı. Bunları karıştırmamanız adına mesela ben şu an üstteki söktüğümü bunun yanına koyuyorum. En alttaki söktüğümü de aşağıya bırakacağım. Tamamen sizin ustalığınıza kalmış. Bu videoyu ustaya da izletip ona da yaptırabilirsiniz. Herhangi bir elektrikçiye. Ama dikkatli olmasını tavsiye ediyorum çünkü beyine zarar verdiği zaman beyin biraz pahalı. Şimdi bunları söktük. Bunları söktükten sonra lokmamızı elimize alıyoruz. Ve 13 anahtarı takıyoruz. Ben 13 lokmayı taktıktan sonra açıyoruz arkadaşlar. Şurada iki tane 13 somunumuz var.
Bir de alttaki iki tane mi bir de var, altta tek mi var?
Altta iki tane var abi. Bir sağda bir solda.
Birisi şuradan gözüküyor zaten şurada.
Evet. Onlar da 10 anahtar. Lokmamızı değiştiriyoruz.
Üstteki 13, alttakiler 10 değil mi?
Evet.
Şöyle bakayım.
Şöyle bir sıkma, bir açmadan sonra zaten hemen diş kendini bırakıyor. Ondan sonra elimizle sökebiliyoruz. Tabii elle de biraz zor sökülüyor. O yüzden lokmanın kafasını söküp böyle sökeceğim. Tornavida misali. Ya da burada tornavida lokma kullanabilirsiniz. Ben de öyle yapayım en iyisi. Evet arkadaşlar, şimdi bir tornavida getirdik. Araya taktık. Tornavidanın üstüne de lokmayı takacağım. Şu şekilde tornavidalı lokma yapmış oldum. Bunu direkt ben buraya uzatıyorum. Bakın. Şöyle. Buraya uzattıktan sonra hemen açılıyor zaten. Gördüğünüz gibi.
Aa, kayda basmayı unutmuşum.
Olur o kadar ya. <laughs> Olur öyle şeyler bir abi. Canın sağ olsun. Bir daha söker bir daha takarım senin için. Evet. Bunu da söktükten sonra
Bu aracın beyni mi şey mi? Şarj beyni mi?
bu arabanın beyni diye geçiyor. Değiştirilen parça bunlar serviste.
Ha, bu garantiden değiştirilen parça.
Evet, garantiden değiştirilen parça.
Hani arıza yapıp sık sık.
Evet. Yani aslında arabanın şarj cihazı. Şarj cihazı arabayı da kontrol ediyor. CAN bus'la haberleşip.
Kendi beyni nerede arabanın?
Arabanın orijinal beyni koltuğun altında. Şimdi şu uzun vakamızı çıkaralım. Bunu geri eski yerine takalım. Şöyle malzemelerimizi koyduk. Evet arkadaşlar, şimdi burada sökeceklerimiz bu kadar. Bunu kaldırıyoruz şöyle hafifçe. Altını çiziyorum hafifçe.
Orada bir altta siyah bir kablo var ama.
Evet.
CAN bus mı o? Hatta iki tane var kablo.
Var. Evet arkadaşlar, tüm soketleri söktükten sonra şurada siyah bir soketimiz var. Onu da sökeceğiz. Bu da zaten şurada gördüğünüz gibi siyah bir Kırmızının içinde siyah küçük bir yer var. Buraya bastırıyorsunuz ve geriye doğru çekiyorsunuz. Kabloları zarar vermemeye dikkat edin.
Bu kilit herhalde değil mi? O kırmızı dediğin.
Evet, kilitli. Bunu şöyle bütün vidalarını söktükten sonra hafif kenara doğru çektikten sonra şöyle kenara çekip burada klima ünitesi var. Bunun üzerine hafiften bırakabilirim şöyle. Şöyle bıraktık. Bunu bıraktıktan sonra akünün kutup başlarından bir tanesini sökeceğiz. Şöyle arkadaşlar artı ucunu söküyoruz şu anda.
Alayım da.
Evet. Vidaları kaybetmemeye özen gösterin arkadaşlar. Vidaları da kaybederseniz şöyle randel alıp pullu vidalı. Randela pullu somunlar.
M8 galiba değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar. Olay bundan ibaret. Bunların kapağı düşmeyen araç da görmedim arkadaşlar bu arada. Bunların kapağı sürekli düşüyor.
Akülerin mi?
Şu plastik yaptıkları zımbırtının. Şimdi biz bunu sökeceğiz. Kısa devre yaptırmamaya dikkat edin arkadaşlar. Çok kısa devre yapacak bir durum yok ama kısa devre yaparsa da korkmayın. Şimdi sizlere onu da göstereceğim. Şurada mesela gördüğünüz arkadaşlar bunlar sigorta. Bu olası bir durumda mesela kısa devre durumunda falan burada cam sigorta, bunlar yani bu cam sigortalar direktmen kopabiliyor, atabiliyor yani.
Atıyor.
Olası acil bir durumda mesela bu attı. Bunun yerine direktmen araya kablo bağlayıp devam edebilirsiniz. Bunlar da çok acil durumdaki önemli bilgiler.
Zaten evlerde alışırız ya bir şey bağlamaya, tel bağlamaya.
Evet.
Sigorta atınca tel bağlıyoruz.
Evet.
<laughs> De artık şimdi şey kalmadı artık. Yani normal otomatik sigortalar olduğu için o tel olayı bitti.
Şimdi abi onu söktükten sonra şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle görüyorsunuzdur umarım.
Göremiyoruz şöyle.
Şöyle şurada sarı bir kablo var. Bu da 10 anahtar. Bunu da şöyle 10 anahtarı şöyle çevirerek sökeceğiz. Biraz sıkıdır bu kablo. Dikkat edin elinize ayağınıza. Evet.
Alanımız dar olduğu için maalesef böyle güzel çekemiyoruz arkadaşlar. Profesyonel bir çekim değil bu.
Evet, şimdi böyle açtık şu an.
Dar alanda çekmeye çalışıyoruz.
Dar alanda kısa paslaşmalar yapıyoruz yani. Evet.
Gözünün önüne gelmiyor değil mi? Engel olmuyor sana.
Bana engel olmuyor abi. Bunu söktükten sonra arkadaşlar bunun somunu kablonun üzerinde kalır. Bakın sarı kablonun üzerinde kalıyor somun. Düşürmemeye özen gösterin. Düşürdüğünüz zaman da yenisini gider nal buradan alırsınız ama boşuna zaman kaybetmeyin yani. Bunu böyle koyuyoruz.
Ben şöyle arkaya doğru koydum. Zaten bu şu anda boşta olduğu için onun üzerine doğru koydum. Evet. Bunları söktükten sonra hepsini söktük. Bitti mi? Tabii ki hayır. Son bir tane kablomuz kaldı arkadaşlar. O da M8 vidalı olan, yani M8 çok pardon.
O nerede ki la?
M8 değil, 8 somun olan şöyle 8 milimetrelik lokmamızı da takıyoruz. Ve o da şurada arkadaşlar. Bakın. Bu sarı kabloyu söktük. Sarı kablonun hemen arkasında kalıyor. Şurada saca dayalı.
Buradan gözüküyor mu? Dur bakalım.
Evet. Bakın parmağımı takip edin. Şurada saca dayalı. Zaten barkodunu görüyorsunuz şu anda. Şurada saca dayalı. Bunu buradan hemen buradan şöyle sökeceğiz arkadaşlar.
Nerede lan, ben göremedim.
Evet, lokmaya bakıyoruz açma tarafında. Evet.
He.
Bunu sökmesi biraz zor ama imkansız değil. Hemen zaten iki gevşetmeden sonra direkt çıkıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun arasında küçük bir pul olur arkadaşlar. O pulu düşürmemeye özen gösterin. Bu vida açılır açılmaz o pul diye genelde yere düşüyor.
Vidanın ucu zaten dışarıdan gözüküyor şu arka taraftan.
Evet. Şu anda açılıyor. Açılır açılmaz dediğim gibi orada bir tane pul var. Yere düşecek. O da büyük ihtimalle randelalı puldur. Bakıyorum benimkinde düşmüş mü? Hatta ben bunu daha önce defalarca açtığım için. Evet, benimkinde de düşmüş zaten şu anda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar söktüm şunu da.
O şey mi, topraklaması mı, nötr mü?
Bu eksiği alıyor abi. Eksiği zaten şaseden ortak alıyor biliyorsun.
He, nötr.
Evet. Şimdi 8 de söktük abi. M8 de söktük. Bu kablo çok fazla eli ayağı dolaşır. O yüzden bunu önce şöyle şuradan geriye doğru alacağız. Sarı kablonun geldiği yöne doğru çıkaracağız şu kabloyu. Bu kabloyu da çıkardıktan sonra şu anda beynimiz boşa çıktı. Araba beyinsiz oldu ha.
Araba beyinsiz. Beyinsiz adamın arabası beyinsiz olur ya. Senin araba olduğuna göre.
Araba beyinsiz oldu.
<laughs>
Evet, gördüğünüz gibi beyni söktük arkadaşlar. Islanmasın şöyle koyayım mı?
Bu beyin deyince şarj ünitesi bu.
Yani beyin olarak geçiyor ya hani bizde standart halk arasında, halk dili olarak. Normalde bu şarj cihazı arkadaşlar. 2.2 kW'lık. Şöyle gösterelim hatta. Bakın. 2.2 kW onboard charger. 0.8 kW. Yani 0.8 kW'da şeyi şarj ediyor. Aküyü şarj ediyor.
Kolum yoruldu lan soğuktan.
Yoruldun mu? Üşüdün mü? Hava çok mu soğuk? Bana ne?
Bitti mi? İşe mi gidiyorsunuz? Bana ne amına?
Evet arkadaşlar, onunla direkt çeviriyorum. Uzun 10 bu arada. Açınca zaten hemen şöyle sallanmaya başladı. Şurada altta hemen bir kancası var. İyice gevşetiyorum.
Sen onu önceden gevşetmiş miydin? O gevşek miymiş lan?
Bu büyük ihtimalle gevşektir abi.
Abi bunu gevşek bırakma. O akü carırt der başını eritir. Onu gevşek bırakmayacak.
Evet.
Ha bu şey akünün şeyi değil, o tutma şeyi değil mi?
Evet, şimdi direkt söktük. Tutma şeyi, evet.
Ha anladım. Tamam. Aküyü sabitlemek.
Evet arkadaşlar, şu an akü sabitleyici zımbırtımızı direkt söktük şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bakın. Olası bir durumda pili benden almadığınızı varsayıyorum. Hadi ben piyasa fiyatının 5 katına satıyorum. Ben 3 kağıtçıyım falan diyormuş. Arkadaşlar pili benden almadınız. Mesela size yakın olan başka bir şehirden aldınız. Olabilir. Pil uzun geldi. Ama takmak için ne yapacaksınız? Şurada gördüğünüz gibi ayarı var bunun. Bunu en üst kademeye getiriyorsunuz. Şunu da şurada gördüğünüz gibi en üst kademeye getiriyorsunuz. Ve ne olmuş oluyor? Otomatik olarak pilin boyu yükselmiş oluyor. Şimdi zaten uygulamalı göstereceğiz size. Şimdi eksi kutup başını sökeceğiz. Yine 10 anahtarımızla 10 milim lokmayla şöyle şuradan sökeceğiz. Şu anda zaten 1-2 gevşetmeden sonra hemen açılıyor. Çok sıkı kablolar değil arkadaşlar. Şöyle bunu da söktük. Evet. Şu anda akü tamamen boşta. Bu da gördüğünüz gibi eksi kutup başının kablosu. Bunu herhangi bir yere değdirebilirsiniz. Zaten araba komple şase. Ama biz yine de değmemesi için şöyle bunun içine koyuyoruz. Şöyle sallandıracağız. Şurada gördüğünüz gibi hemen akünün tutma yeri var. Ama tutma yerini açmamız için öncelikle şu sol taraftaki artı kutup başını gevşetmemiz gerekiyor. Bunu da 10 milim lokmamızla gevşeteceğiz. Şöyle bu da zaten hemen gevşiyor. Evet. Gördüğünüz gibi hemen gevşedi. Gevşedikten sonra zaten bunu birazcık şöyle kaydırdıktan sonra şöyle tutma yerinden çanta gibi kaldırıyoruz akümüzü. Evet.
Ama gücümüz yetmediği için kaldıramıyoruz. <laughs>
Kaldırdık ama çıkarmakta biraz zorlanıyoruz.
Evet, Enes kaldıramıyor. O bir şeye takılıyor lan sanki.
Evet. Çıkardım. Şöyle arkadaşlar. Oo! Bayağı da varmış.
Aa, kediler var orada.
Evet arkadaşlar. Orijinal akümüz ve bizim şu anda hazırladığımız LiFePO. Bakın orijinal LiFePO aküyü iki parmağımla kaldırabiliyorum, üç parmağımla. Ama bunu bir elimle bayağı zorlanarak kaldırıyorum yani. Aradaki ağırlık farkını siz düşünün.
Araba çok hafifledi. Yani araba var ya artık az yakacak ha.
Evet, araba daha az, daha çok kilometre yapacak. Evet, şöyle yerinde gösterelim arkadaşlar. Şöyle yerinde herhangi bir saç kaplama yok. Dileyen buraya saç kaplattırabilir. Ama hiç gerek olacağını düşünmüyorum. Çünkü direkt ben buraya LiFePO4 aküyü koyacağız. LiFePO4 akümüzün kenarlarında zaten 1 milimlik koruma Epoksiler var. Ondan dolayı da sorun yaşamayacağını düşünüyoruz. Kayıtta mısın? Evet, koyuyorum arkadaşlar şöyle.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Şimdi eksi kablosunu söküyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bandı açacağız. Şöyle. Direktmen bu araya böyle koyabiliriz. Şöyle. Ucuna da 10 somunumuzu yine takıyoruz. Şu anda test amaçlı koyuyoruz aküyü. Araba çalışacak mı sizlere de göstereceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi sıktık arkadaşlar şu anda. Sıktıktan sonra yine bant atmanızı tavsiye ediyorum. Herhangi bir kısa devreyi korumak adına. Bunun ucunda bant vardı zaten. Başından şu gördüğünüz parçayı söktük. Geri eski yerine taktık. Şimdi bunun şurada gördüğünüz küçük somunlu kısmını açıyoruz. Ve artı ucuna direktmen oradan bağlantı yapıyoruz. Lokma nerede? Ha, buradaymış. Devre yapabilir. Şase olduğu gibi eksidir biliyorsunuz zaten. Olası bir kısa devrede pili bozma ihtimaliniz de var. Onları göz önünde bulundurun yani. Şimdi arabayı bir deneyelim abi. Şöyle basıyorum. Gördüğünüz gibi açıldı. Akü görevini yaptı. Şimdi beyin sökülü şu anda. Aküyü test etmek amacıyla çalıştırıyorum.
Telefon geldi.
Beyin sökülüyken de akü çalışabiliyor arkadaşlar. Araç çalışabiliyor. Şöyle gördüğünüz gibi zaten ready oldu. Ama beyin takılı olmadığı için şurada gördüğünüz gibi hemen servis lambası yandı. Ondan dolayı aracı bir geri almayı deneyelim. Alıyor mu? Alıyor.
Dur ben şöyle çıkayım.
Evet, alıyor. Gördüğünüz.
İstersen al, hareket ettiğini görelim. Ya almazsa? Tamam, geri hacı.
Evet, araba beyinsiz de çalışıyormuş arkadaşlar yani. <laughs>
Yani insanlarda beyinsiz çalışıyor. Oğlum o beyin değil ki, o şarj ünitesi.
Ya öyle diyorlar ya.
Dükkana girdin lan, dükkana.
Tamam.
Evet, şu anda beyin takılı olmadığı için şurada gördüğünüz gibi 0 amper çekiyor arkadaşlar. Burada beyin takılı olsa, yani beyin dediğimiz şarj ünitesi. Şarj ünitesi aküyü şarj edeceği için burada 0 amper çekmeyecekti. Mesela 1 amper, 1,5 amper çekmiş olacaktı. Şu anda akümüze giriyoruz. Akümüz şu anda 4,5 amper çekiyor gördüğünüz gibi. Çünkü şu anda şarj olmuyor akü. Direktmen kendi üzerindeki kullanılıyor. 4,5 amper çekiyor. Abi bir kapını kapat, bir ileri geri yapalım. Bakalım kaç amper çekecek maksimum. Şu anda farları falan da açalım hatta. İşi biraz zorlayalım. Şöyle şu anda gördüğünüz gibi farları da açıyorum. Şu anda farlar da yanıyor arkadaşlar. 4.7 amper, 12 ampere çıktı. Bu arada kalorifer açık değil.
Kalorifer açtı mı? Kaloriferi aç, kaloriferi.
Orijinal farlarımız arkadaşlar. Farlar değişmedi. LED farlar olsa daha da az çekeceğini düşünüyorum. Kaloriferi açmanın bir etki edeceğini düşünmüyorum. Çünkü kaloriferi direktmen aküden alıyor.
He tabii. Aküden alıyor. Arabanın kendi büyük aküsünden alıyor.
Açayım ama seni kırmayayım.
Yok yok, gerek yok.
Arabada büyük ihtimalle birazdan arıza verir. Öndeki 12 volt dönüştürücü açık olmadan kalorifer de açılmıyor. Evet. Yani öndeki şarj ünitemiz takılı olmadan kalorifer açılmıyor. Onu da öğrenmiş olduk.
Ha.
Şu anda 12-13 amper çekiyor farlar açıkken. Arkadaşlar bakın. Arabanın orijinal aküsü 37 amper. Şu anda bizim LiFePO akümüzden 13 amper çekiyor farlar açıkken. Yani bu demek oluyor ki siz arabanın kontağını kapatıp mesela kontağı açık bıraktınız ama aracı ready yapmadınız. Aracı ready yaptığınız zaman çünkü şarj yapmaya başlıyor. Kontağı yarım kontak bıraktınız gittiniz. Sabaha geldiniz arabanın aküsü bitmiş. Sabaha bile dayanmaz yani. 2-3 saat dayanır en fazla. Çünkü 12 amper çekiyor. LiFePO pilde en azından görebiliyorsunuz ne olduğunu. Şimdi bunu da kapatalım. Mesela bir geri yapıyoruz. Bakalım kaç amper çekecek. Şu anda zaten akünün çekeceği hemen hemen aynı. 14 amper mesela en fazla. Tabi bunu tamamen test etmemiz gerekiyor. Onu da test etmek için birazdan tam detaylı testini yapacağız arkadaşlar. Ama şu anda gördüğünüz gibi en fazla 14 amperi gördük. 21 amperi gördük. O da arkadaşlar burada gördüğünüz gibi arada sırada ufak bir role sesi geliyor. O role de büyük ihtimalle bir şeyleri açıp kapatmaya yarıyor. Onu büyük ihtimalle neye yaradığını tam anlayamadım ama o roleyi açtığı zaman şurada gördüğünüz en fazla 20 amperlere kadar çıkıyor arkadaşlar. Onun sebebi de o yani.
Tamam mı?
Dur. Bir daha deneyelim. Neyse. Şimdi bağlantıları tamamlayalım arkadaşlar. Aracımızı tamamen LiFePO ile çalışır hale getirelim.
Bir saattir burada kameramanlık yapıyorum. Dondum yani burada. Ellerim üşüdü. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.